Ben siyasal İslam kavramını tasvip edenlerden değilim. Bir. İkincisi, ben mevcut sistemlerin, mevcut düzenlerin içerisinde Müslümanların bir siyasi parti kurup da işte onun da İslam'ı iktidar edeceklerine de inananlardan da değilim. Bunu da böyle açıkça baştan beyan edeyim. Yani hiçbir zaman İslam dini diğer siyasi, ekonomik, kültürel hareketlere benzememiştir. Benzemediğinden dolayı da kendine has bir duruşu, kendine has bir meselelere bakış açısı vardır. O yüzden İslam kapitalizme benzemez, İslam sosyalizme benzemez, İslam faşizme benzemez, İslam dünya üzerindeki bu tip insanların kendi elleriyle oluşturduğu herhangi bir düzene, herhangi bir sisteme benzemez. Bazı şeyler İslam'a benzeyebilir. İslam'a benzemesi onların İslam olduğunu da göstermez. O yüzden İslam, Kur'an ve sünnetle, imamların içtihadıyla kendine münhasır bir din ve kendine münhasır o dinin de kendine ait kurum, oluşum veyahut da işte bilgisi, ilmi, duruşu kendine ait. O yüzden İslam'ı biz dünya üzerindeki mevcut sistemlerden herhangi birisine benzetmemiz mümkün değil.